Yok abi, çok takılmayız. Ya yarım saatten fazla. Tamam.
Adios amigo.
<laughs>
Telefonumu almadım. Ya telefonumu alayım.
Telefonu almışmış Fatma. Cennetin bir köşesi. Koçtuzu Yaylası'ndayız. Koçtuzu Yaylası'nda gölümüz var. Yüzen adalarımız var. Yüzen adalarımız mevsimlere göre güneşli havalarda sahile doğru geliyor. Yağmurlu havalarda ortalara doğru gidiyor. Bir şey söyle bakayım. Tahmin ettiğim bir şey kesin.
Ayaklarımızı da ıslatalım.
Çişin geldi mi? Tamam, çıkaralım, dur.
Halil abi canlı yayında mı soruyorsun onu?
Yok. <laughs> Canlı yayın değildi. <laughs> Fettür Türkse maalesef canlı yayın yapamıyor.
Hasan abi. Hasan bir adım iki ya. Vallahi ya. Öyle diyeyim ha.
Böcekler var orada. At bakalım. Hangimiz çok atabileceğiz bakalım. Huu, ne kadar büyük atmış.
Bak bak biraz hadi bak.
Aferin sana. Bak ben atamadım.
Biraz bak. Bak bak reis.
Bir tane daha at bakalım hadi. Hadi at bir tane daha.
Tamam hadi.
Hangimiz çok yüksek biliyorsunuz yukarıya bakalım.
Bu güneşli havada kenara geliyordu değil mi?
Hı, hava bozacak galiba.
Koçu lazım. Çömüş olmuş. Biraz sıram burada ya.
Gel.
Baba
Çek anne.
Bak nasıl ya.
Bakalım.
Ha.
Uzaktan çıktı ya.
Mo.
Salın bakalım.
Koşma koşma koşma. Ne gidiyor? Koşma koşma koşma. Hadi hadi dur.
Alparslan gitmesin.
Alparslan gel buraya sen.
Ha böyle dayılarıyla böyle gidecek.